Charles Bukowski'yi hemen hepiniz bilirsiniz. Almanya doğumlu bu Amerikan vatandaşı bohem bir hayat sürmüş ve bu hayatı da eserlerinde işlemiştir. Neredeyse bütün eserlerinde içki, kadın, serseri bir hayat vazgeçilmez ögeler olarak öne çıkıyor. Bizim edebiyatımızda da Bukowski'nin birçok kitabı çevrilmiş. Bunlardan bir tanesi Avi Pardo'nun çevirisiyle Ekmek Arası adlı romanıdır. Bukowski bu romanda çocukluk, gençlik ve gençliğin biraz daha üstü diyebileceğimiz dönemlerini anlatıyor. Yani otobiyografik bir roman diyebiliriz buna. Kendi hayatından birçok ipucunu burada bulmak mümkün. Ama burada da gene o işte kadın, içki, işte tırnak içinde serseri bir hayatın izleri var. Bukowski'nin bütün romanlarına yansıyan bu sözünü ettiğimiz hayat tarzının nasıl ortaya çıktığı, çocuklukta ve ilk gençlik yıllarında nasıl onun hayatında yer ettiğini burada görebiliyoruz. Bukowski'nin belki de en güzel eserlerinden birisi bu. Ona göre hayat da çok değersiz, her şey çok değersiz, günübirlik yaşamak en güzel şey Bukowski için. Kendi hayatında yaşadığı şeylerin çoğunu da romanlarına, eserlerine aktarmış. Birçok okur aslında romanlarda ortaya çıkan bu bohem hayatın bir kurgu olduğunu düşünür ama bir kısım okur da bunun böyle olmadığını, bunu ancak yaşayarak kurgulamanın, yazmanın mümkün olduğunu dile getirir ki bu görüş biraz daha ağır basıyor, biraz daha doğru gibime geliyor. Size Charles Bukowski'nin bu Ekmek Arası romanını öneriyorum. Bundan sonra okuyacağınız bütün Charles Bukowski kitaplarında neden o temaların, yani az önce saydığım temalar ya da konular üzerinde çok durduğunu da buradan anlamış olacaksınız. Çünkü yazarın hayatı da gerçekten sefil bir hayattı diyebiliriz. Küçükken babasından şiddet görmüş, bu şiddetin etkisiyle olumsuz davranışlar sergilemiş. Hem ilkokulda diğer okul yıllarında hep çevresine bir takım Sıkıntılar yaratmış bir yazar profili görebiliyoruz Bukowski'de. Charles Bukowski'nin bir özelliği daha var. O da hayatı günübirlik yaşaması. Kendi kişisel yani özel hayatında birçok işe girmiş, birçok işi denemiş ama ona küçükken babasının öğrettiğinin aksine günübirlik yaşamış, har vurup harman savurmuş bir yazardır diyebiliriz. Omurilikten kaynaklı bir lösemiden 1999 diye anımsıyorum. O yıllarda hayata veda etti. Bukowski hayranları Türkiye'de oldukça fazla. Bu hayranlığın nedenini bilemeyiz. Siz kitabı okuduğunuzda belki buna karar verebilirsiniz. Belki içinde hayata boş vermişlik var, hayatı çok değerli görmemek var. Ki bu bile bu romanda da işleniyor. Bir intihar bölümü var ya da düşüncesi var diyelim. Ona bile yaklaşımı çok farklı, çok değişik. Dolayısıyla Bukowski'nin eserleri için kendi hayatı kadar değişik, agresif, çarpıcı diyebiliriz. Onun için Ekmek Arası bu Bukowski kitabını okumanızı öneriyorum. Ki çevirisi çok önemli demiştim. Avi Pardo da önemli çevirmenlerden birisi. Bu kitap bu haftaki önerimiz oldu. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.